Gökçe iyi ki de geldik buraya. Güzel stres atacağız Barbie'lerle.
Evet bence de.
Barbie'lerle birlikte havuza girmek mükemmel olacak.
Evet çok güzel olur. Mutfağa her şeyi koydun mu?
Her şey hazır ama bir daha kontrol etsek iyi olacak.
Bence de.
Aa, orada bir tane bardak kalmış. Şunu da koyduk mu hazır olacak.
Yemekte ne yapacaksın abla?
Patlamış mısır var, tavada yumurta var. Harika bir masa kurdum baksana.
Benim de karnım çok acıktı.
Şu Ken ve Barbie gelse de artık havuza girsek, yemeklerimizi falan yesek değil mi?
Evet karnım çok acıktı benim de.
Vallahi benim de çok acıktı.
Araba sesi duyuyorum. Acaba onlar mı geliyor?
Ay inşallah onlar geliyordur.
Oo Barbie bak geldik kamp alanına.
Aa gerçekten de onlar geliyor.
Barbie ile Ken.
Oley kızlar bizler geldik.
Ya Ken neden bu kadar yavaş geliyorsun?
Dur bir arabadan ineyim önce koltuğa yapıştım resmen.
Öf Ken, bu ne kadar yolculuk sürdü. Çok yoruldum, çok uzakmış burası.
Ben resmen koltuğa yapıştım sen ne diyorsun ya? Popom ağrıdı.
Umarım her şey güzeldir de bu kadar yolu çektiğimize değer.
Birazdan kaydırakla havuzun içine dalacağız. Her şeye değecek merak etme.
Göreceğiz bakalım. Ben hiç gelmek istemiyordum buraya. Beni de zorla getirdin.
Merhaba kızlar nasılsınız?
Çok iyiyiz.
Yolumuz çok uzundu. Barbie çok yoruldu. Yolda sürekli beni rahatsız etti.
Nihayet gelebildik.
Sizin için bir sürü yemek hazırladım.
Gökçe sen ne yaptın bakalım bizim için bir şeyler hazırladın mı?
Hazırladım. Birazdan havuza gireceğiz.
Yapma be gerçekten mi?
Evet.
Sen ne diyorsun Barbie?
Bir an önce havuza girsek diyorum.
Kızlar havuz bence Barbie'ye iyi gelecek. Sinirleri bayağı bir gergin.
Belli gerilmiş bayağı.
Hiç sorma yol boyunca var ya canımı ot tıkadı resmen. Yemekte ne yaptınız kızlar?
Yemekte patlamış mısır var.
Harika olmuş harika görünüyorlar.
Yumurta var. Evet.
Yumurtayı sen mi yaptın yoksa?
Evet.
Ben çok yoruldum bir lavaboya gidiyorum.
Kızlar Barbie beni yol boyunca o kadar yordu ki size anlatamam. Çişim geldi. Şurada dur, burada dur. Canımı ot tıkadı resmen. Bir an önce havuza girelim de rahatlayalım biraz. Stres atsın bu da.
Yemeği yiyelim de hemen girelim havuza.
Harikasınız. Ben hemen yemeğe geçiyorum. Beklemeyeceğim onu.
Üf, bir yumurtayla bir havuz için ta buraya kadar geldik ya. Hayret bir şeysin Ken. Bir an önce şu gün bitse de evlerimize gitsek.
Ken senin için yumurtayı ben yaptım.
Harika görünüyor Gökçe. Ben bunu şimdi afiyetle yiyeceğim.
Teşekkür ederim. Zaten onların hepsini senin için yaptım.
Ellerine sağlık.
Şuna bak ya hemen de sofraya kurulmuş. Hiç doymuyor hiç.
Yol boyunca da yedi yedi durdu.
Ken, Barbie sanırım sana çok kızmış.
Yol boyunca sinir etti beni Defne.
Ben geldim. Başladınız mı?
Ben dayanamadım başlayacağım Barbie. Hadi gel sen de havuz yapacağız daha.
Geldim geldim patlama. Bana bir tabure yok mu buralarda? Hemen kendin oturmuşsun.
Ya olmaz mı tabure? Tabii ki de sana da var.
Nerede o zaman?
Tabii ki de burada.
Ay oturdum ama resmen köylü gibi olduk burada. Yer sofrasında yemek yiyeceğiz sanki ya.
Ya Allah da hiçbir şey beğenmiyor. Ben şimdi onu bir patlatacağım.
Sakın yapma o bizim misafirimiz.
Barbie bana bak. Bizi buradan kovduracaksın en sonunda.
Keşke kovsalar da defolup gitsek şuradan. Burası ne ya? Otun çöpün içi. Böcek mi saldıracak? Ayı mı çıkacak? Nereden ne gelecek hiç belli değil.
Uf bir böcek çıksa da ısırsa seni be.
Yemeğinizi yediniz mi? Beğendiniz mi?
Elinize sağlık Gökçe. Gerçekten çok güzel olmuş. Hele şu yumurta çok güzeldi.
He, çok güzeldi aynen.
Allah'ım ya gıcık ya.
Gökçe sus dedim sana o bizim misafirimiz. Şu gün bitsin onların dedikodularını yaparız.
Hadi Ken Bey, bitmedi mi daha yemeğiniz? Ben artık havuza girmek istiyorum. Bu arada nerede bu havuz? Ben havuz mavuz görmüyorum burada.
Allah'ım ya sinir oldum iyice. Kızlar benim karnım doydu. Ellerinize sağlık. Ne diyorsunuz havuza girelim mi?
Evet.
Havuz nerede bu arada?
Yukarıda.
Karavanınızda havuz mu var?
Evet.
Harika.
Havuzlu karavan mı? Allah'ım bunlar bu parayı nereden buluyor?
Önce şu ortalığı toplayalım sonra havuza gireriz.
Harika ben varım.
E bir an önce girelim artık.
Gökçe hadi şu masayı toplayalım ben bu Barbie'ye gıcık oldum. Ken isterseniz siz üstünüzü değişin ben havuzu açıyorum.
Tamam biz üstümüzü değişip gelelim o zaman Defne.
Tamam.
Tamam.
Bu dağ başında üstümüzü nerede değiştireceksek? İnşallah böcek möcek sokmaz.
Gökçe bana yardım et açalım şunu. Şu havuzu da rahat bir yere açalım da Uyuz Barbie bize laf etmesin.
Ben geldim de Ken daha giyinemedi. Aa havuz da harikaymış. Kaydıraklı hem de.
Nasıl Barbie Hanım beğendiniz mi?
Yani beğendim ama biraz dar gibi kaydırağı.
Sen öyle zannet bir kay da öyle görürsün.
Ben de geldim. Aa Defne harikaymış bu karavan. Kaydırağı kocaman. İlk baş ben kayabilir miyim?
Tabii ki de kayabilirsin.
Tamam ilk başta ben deniyorum. Durun şu merdivenden çıkayım önce. Geliyorum. Çok da yüksekmiş burası Defne. Nasıl kayacağım ben buradan? Korkuyorum.
Yükseklik korkun yoksa kayabilirsin bence.
Bırakıyorum kendimi böyle.
Bir, iki, üç.
Geliyorum.
Gel.
Oley! Çok güzel.
Gördün mü yükseklik korkuluğun geçti.
Gerçekten de harikaymış. Ben bir daha yapacağım. Defne yapabilir miyim?
Yapabilirsin Ken.
Oley! Gerçekten de çok güzelmiş. Çok eğlenceli bu. İyi ki almışsınız bu karavanı Defne.
Yükseklik korkuluğun Gitti değil mi?
Evet bir kere kayınca gerçekten çok güzel oldu. Korkum da kalmadı. Geliyorum. Bir, iki, üç.
Evet.
Oley.
Üf bir çekil de artık biz de kayalım. Geliyorum kızlar bir şey olmaz değil mi?
Olmaz kene bir şey olmadı sana da bir şey olmaz.
Hadi bakalım inşallah geliyorum. Oha bayağı da yüksekmiş burası.
Şimdi kayıp da kafasını kırmasa bari.
Geliyorum.
Bir, iki, üç.
Ay, süper.
Dur Barbie yardım edeyim sana daha güzel kayarsın.
Tamam dikkat et.
Tamam.
Düşürme sakın beni. Ama tut tutar mısın?
Tamam ya.
Düzgün tutmuyorsun Defne.
Hadi ama Barbie ne kadar yavaşsın.
Tamam bırak artık bırak.
Bıraktım.
Gökçe sen de bana yardım et. Sen de beni kaydır.
Tamam.
Oley! Çok güzeldi.
Vallahi her şey çok güzel ama ben hala böceklerden korkuyorum.
Ya Barbie ne saçmalıyorsun? Burada böcek möcek yok.
Vallahi ben bilmem. Benden söylemesi buralar böcek möcek kaynıyordur.
Bir çıksa da onu bir ısırsa.
Allah'ım ya Barbie kafayı resmen böceğe taktı ya. Böcek diye diye böcek getirecek buraya.
Neyse ben bir daha kayacağım sonra da güneşleneceğim biraz.
Barbie gel sana yardım edeyim. Böcekten böcekten korkmazsın.
Hazır mısın Barbie? Bir, iki, üç.
Oley! Ay bu ne? İmdat! Ay böcek!
Nerede? Hani nerede? Aman Allah'ım dev böcek. Böcek diye diye böceği getirdi buraya. Kızlar Barbie nereye gitti?
Bilmiyorum ormana doğru kaçtı.
Böcek diye diye böceği getirdi. Böcek nerede? Allah'ım Defne o ne öyle?
Burada.
Ne yapacağız kızlar bu böceği?
Ya ben bunu çöpe atacağım ya. İğrenç gözüküyor.
İnanmıyorum Barbie şom ağızlı şom ağızlısın. Nereye gitti o?
Ormana doğru kaçtı. O şimdi kurtlar yiyecek.
Yapma benim onu bulmam lazım. Görüşürüz kızlar.
Tuttun mu tuttun mu böceği?
Tuttum tuttum. Baksana kocamanmış. Ama zararlı böcek değil bu. Ormanın faydası olan böcek.
İyi ki de geldi bu böcek. Yoksa huysuz Barbie'den kurtulamazdık.
Bence de.
Kızlar, kızlar ne yaptı? O ne? Defne ne yaptınız o böceği öyle?
Böceği yakaladık da Barbie nerede?
Barbie'yi bulamadım. Barbie sanırım kaçmış.
Kurtlar yemiş olmasın.
Yemiş olabilir.
Gerçekten mi? Oh ben de kurtuldum Barbie'den. Hadi partiye devam edelim.
Devam edelim hadi.
Hadi oley.